Volkswagen Polo Klasik, hatasız boyasız diye not düşülmüş etiket bilgilerine. iki bin model bir altı. Şöyle ben aracı paylaşayım sizlere. Hatta arka tarafından da görüntüsünü almış olayım şöyle. İç kısmına bakalım. Aracın iç kısmı bu şekilde. Şöyle göstermiş olayım ön tarafını da buradan. Şöyle hatasız boyasız diye not düşülmüş. Telefon bilgisi üst kısımda paylaşılmış. Volkswagen Polo Classic iki bin model bir altı motor yüz yetmiş beş bin kilometrede L P G'li üç yüz yirmi dokuz bin yedi yüz elli T L. Klimalı, elektrikli ayna, elektrikli ön camlar diye not düşülmüş bilgilerine. iki bin on model Hyundai i otuz. Şöyle göstereyim ben aracı sizlere.
Varsa bir arada hemen bize iletişim yapın. Telefon adam yerin değil.
Tam otomatik vites diyor. Evet, arka tarafı bu şekilde. İç kısmını da şöyle paylaşayım sizlere. Fiyat bilgilerine bakalım. Evet. Telefon bilgisi üst kısımda paylaşılmış. i otuz iki bin on model bir altı dizel yüz altmış bir bin kilometrede beş yüz seksen beş bin T L. Dijital klima, dört cam otomatik, on airbag diye not düşülmüş.
Motor.
iki bin on beş model Polo Comfortline paket bir dört dizel. Otomatik vites. Değişeni boyası ne?
Değişen parçası yok. İki parça lokal boyası var.
Ekspertizi şurada değil mi?
İki parça lokal boyası var.
Tamam, eks-, ha.
Sök tak ayar vesaire yok.
Ekspertizini şöyle ekspertizini gösterelim ilk önce.
Otorapor eksperti de var. Garantilidir.
Şöyle arka tarafından da bir görüntüsünü alalım.
Dört lastik, triger, akü, yağ bakımı hepsi yeni yapılır.
Dört lastiği, trigeri, akü, yağ bakımı hepsi yeni yapıldığını söylüyor satıcı abimiz. Şöyle de iç kısmından görüntüsünü almış olayım ben aracın. Otomatik vites. Şöyle not düşülmüş.
Bilgileri Volkswagen Polo Comfortline paket iki bin on beş yüz kırk bir bin kilometrede dizel, sahibinden alınmış, full bakımlıdır diyor. Trigger dahi dört lastik yeni diye not düşürmüş. altı yüz doksan beş bin T L satış fiyatı var. Şöyle de satıcı abimizin telefon numarasını ben şöyle sizlere buradan paylaşmış olayım.
Araç henüz ilanda değil abi.
iki bin yirmi üç model Clio bir nokta sıfır. Evet, aracı ben şöyle paylaşayım arkadaşlar sizlerle. Hatta iç kısmından da görüntüsünü alalım. Evet, arka koltuk poşetleri üzerinde duruyor aracın. Şöyle ön tarafı da göstereyim. Manuel vites araç. Evet, görmüş olduğunuz gibi şoför kısmı da bu şekilde. Fiyat bilgilerine bakalım. Telefon bilgisi üst kısımda paylaşılmış. bir nokta sıfır S C Joy demiş. iki bin yirmi üç model. yedi yüz kırk beş bin T L satış fiyatı var. Pazarlık olur demiş. Start stop ekstraları yazılmış. Yokuş kalkış desteği olarak. Klima, A B S. iki bin on bir model Nissan Juke. Manuel vites. L P G yok değil mi bunda? Şöyle arka tarafından da bir görüntüsünü alalım aracın. İç kısmına bakalım. Evet, iç kısmı bu şekilde arkadaşlar. Şöyle göstermiş olayım sizlere. Fiyat bilgilerine bakalım. Telefon bilgisi üst kısımda paylaşılmış. bir altı Nissan Juke iki bin on bir Spor Pack paket demiş. Orijinal yüz kırk yedi bin beş yüz kilometrede. altı yüz kırk bin T L satış fiyatı var. Değişensiz, yeni muayeneli, boyasız diye not düşülmüş.
Tanıtım şart abi. Kanal ne abi?
iki bin on altı model Fiorino bir üç dizel mi?
Bir üç dizel.
bir üç dizel. Oto gezgini abi.
Oto geziyor.
Şöyle göstereyim. Aracın e, kapıları açık. Arka tarafından da görüntüsünü alalım şöyle. Evet, iç kısmını şöyle paylaşayım ben.
Pazarın en düşük fiyatı abi şu an.
Pazarın ön açık fiyatı diyor abimiz. Şöyle bakalım fiyat bilgisine. Telefon bilgisi üst kısımda paylaşılmış. iki bin on altı model bir üç dizel iki yüz altmış bin kilometrede dört yüz on dokuz bin T L. Telefon bilgisini de şöyle çekeyim.
iki bin on bir model Nissan Juke. Şöyle sağından solundan ben aracı sizlere göstereyim. seksen iki bin kilometrede araç. Otomatik vites. Hatta şöyle arka tarafını da çekeyim sizlere. Evet, arka yolcu kısmı bu şekilde. Sürücü kısmı da bu şekilde arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Arka tarafını da şöyle göstereyim.
İçi farklı bir şey görünüyor.
Telefon bilgisi üst kısımda paylaşılmış. iki bin on bir model bir altı Platinum.
Hayır.
seksen iki bin kilometrede benzinli yedi yüz altmış beş bin sekiz yüz elli T L otomatik vitesi demiş. Hatasız boyasız full bakımlı diyor. Not düşürmüş aracın bilgilerine. iki bin dokuz model Citroen C üç bir altı dizel. Şöyle göstereyim. Tek parça boya. Nerede boya? Sol ön çamurlukta boya var. Onun haricinde hatasız boyasız diyor abimiz. Şöyle bilgilerine de bakalım. yüz yetmiş iki bin kilometrede orijinal diye not düşülmüş. İç kısmından görüntüsünü alalım aracın. Evet, aracın arka kısmı da bu şekilde. Şöyle fiyat bilgilerine bakalım. Hatasız boyasız demiş Citroen C üç. Telefon bilgisi üst kısımda paylaşılmış. iki bin dokuz model bir altı dizel. yüz yetmiş iki bin kilometrede dört yüz on sekiz bin T L sol ön çamurluk boya diye not düşülmüş. Değişensiz tramersiz diyor. iki bin yirmi model Fiat Egea bir üç dizel. Şöyle göstereyim ben aracı. Evet, iç kısmından da şöyle görüntüsünü alalım. Sağ tarafı daha müsait. Şöyle iç kısmını da bu şekilde sizlere göstermiş olayım. Fiyat bilgilerine bakalım arkadaşlar. bir üç dizel iki bin yirmi model otuz dokuz bin kilometrede altı yüz otuz iki bin beş yüz T L iki bin yirmi bir çıkışlı servis bakımı diye not düşülmüş. iki bin on bir model Citroen Berlingo bir altı dizel. Şöyle arka tarafında da ben göstereyim aracı sizlere. Aracın arka kısmı da bu şekilde. Fiyat bilgilerine bakalım. iki bin on bir model üç yüz seksen beş bin T L iki yüz altmış altı bin kilometrede, telefon bilgisi alt kısımda paylaşılmış.
Fiat Siena bir dört motor doksan dokuz model araç. Şöyle göstereyim arkadaşlar ben size aracı. İç kısmına bakalım aracın. Şöyle kapısı açık. İç kısmı da bu şekilde aracın. doksan dokuz model boyasız demiş. Orijinal kilometrede yüz altmış iki bin kilometrede iki yüz seksen beş bin T L satış fiyatı var. Telefon bilgisinde paylaşılmış. iki bin sekiz model Citroen Berlingo. Şöyle aracı ben göstereyim sizlere. Tek sürgü mü çift sürgü mü bu? Tek sürgü. Çift sürgü mü? Dur bakalım. İşte onu dedim. Ba-, öbür tarafa bakmayınca evet çift sürgülü. Şöyle iç kısmını göstereyim ben sizlere. İç kısmı da bu şekilde aracın. Ön tarafında böyle paylaşmış olayım. Fiyat bilgisi Citroen Berlingo iki bin sekiz model yüz seksen bir bin kilometrede iki yüz doksan bin T L satış fiyatı var. Telefon bilgisi paylaşmak ister misin?
Olur. Paylaş.
Tamam. Söylesen ben kaydalıyorum.
Şöyle. Sesli olarak mı söyleyeyim?
Söyle söyle. Ben
beş yüz otuz sekiz beş yüz kırk dokuz on beş on yedi.
Evet, telefon bilgisi de bu şekilde. iki bin on sekiz model Fiat Egea otomatik vites bir altı. Evet, iç kısmına bakalım aracın. Değişensiz, tramersiz diye not düşülmüş aracın bilgilerine. Evet, iç kısmı da bu şekilde arkadaşlar aracın. Fiyat bilgilerini kontrol edelim. Egea bir altı otomatik iki bin on sekiz model seksen dokuz bin kilometrede altı yüz altmış beş bin T L. Değişensiz, tramersiz, park sensörü diye not düşülmüş. Telefon bilgisi alt kısımda paylaşılmış. iki bin yirmi model Ford Courier yüz beygir demiş. Evet, hatasız boyasız otomobil ruhsatlı diye, e, camına not düşülmüş. Şöyle göstermeye çalışayım arkadaşlar ben aracı size. Evet, aracın iç kısmı bu şekilde. Ford Courier yetmiş iki bin kilometrede altı yüz seksen iki bin beş yüz T L, otomobil ruhsatlı, hatasız boyasız, servis bakımlı, altı ileri manuel vites. Telefon bilgisi paylaşılmış.
iki bin yirmi iki model Fiat Doblo bir altı yüz yirmilik demiş etiket bilgisinde. Şöyle göstereyim. Hatta arka bagaj kapağı da açık aracın. Şöyle arka taraftan iç kısmını da sizlere göstermiş olayım. Evet arkadaşlar, aracın iç kısmı da bu şekilde. Fiat Doblo iki bin yirmi iki model otuz dokuz bin kilometrede yedi yüz yirmi dokuz bin beş yüz T L, hatasız boyasız diye not düşülmüş. Telefon bilgisi de alt kısımda paylaşılmış. iki bin on dokuz model Peugeot üç yüz bir bir beş dizel. Şöyle aracı ben elimden geldiği kadar sağından solundan sizlere göstereyim arkadaşlar. İç kısmından da bir görüntüsünü almaya çalışalım. Sonra da fiyat bilgilerine birlikte bakalım. Evet, aracın iç kısmı bu şekilde paylaşmış olayım sizlerle. iki bin on dokuz model yüz otuz beş bin kilometrede beş yüz elli beş bin T L satış fiyatı var. İki değişen bir boya, bir lokal boya diye not düşülmüş. Telefon bilgisi de alt kısımda paylaşılmış. iki bin yirmi model Citroen C üç bir nokta iki atmosferik motordu değil mi bu? Turbo yok bunlarda.
Yok abi. Ha, o diyor ki mesela e, K D V'li olan
Evet. Şöyle göstereyim ben aracı. yüz altı bin kilometrede.
veriyorlar diyor. K D V'siz mi diyor. O bile diyor fark ediyor diyor. Yani K D V'siz diyor fiyatları daha
Şöyle iç kısmına bakalım. İç kısmı da bu şekilde aracın.
o daha evvelden
Citroen C üç benzinli iki bin yirmi model yüz altı bin kilometrede altı yüz otuz beş bin T L satış fiyatı var. Bir değişen sağ çamurluk, dört parça boya, hasar kayıtsız demiş. Telefon bilgisini alt kısımda paylaşmış.
Saat beş haber verin.
iki bin yirmi model Clio Symbol. Evet, altmış bin kilometrede araç. Şöyle aracı göstermeye çalışayım. Hatta şöyle arka tarafından da bir görüntüsünü almış olalım. İç kısmına bakalım arkadaşlar. Kapısı kilitli. Aracın bir sıfır nokta dokuz T C I benzin iki bin yirmi model. altmış bin kilometrede beş yüz kırk dokuz bin beş yüz T L. Tek değişen bagaj kapağı demiş. Benzin turbolu, servis bakımı, telefon bilgisi alt kısımda paylaşılmış. Şöyle de ekspertiz bilgisi paylaşılmış.
iki bin yirmi bir model Fiat Egea dizel. Şöyle göstereyim aracı ben. İç kısmından da görüntüsünü alalım. Evet, iç kısmı da bu şekilde aracın arkadaşlar. Fiyat bilgileri iki bin yirmi bir model elli beş bin kilometrede altı yüz seksen beş bin T L. Bir parça lokal boya, harici hatasız boyasız demiş. üç bin beş yüz T L hasar kaydı diye not düşülmüş. iki bin yirmi model Fiat Egea bir üç dizel. Şöyle göstermeye çalışayım ben aracı size. İç kısmından da bir görüntüsünü alalım. Evet, aracın sürücü tarafı ve arka yolcu tarafı da bu şekilde. Telefon bilgisi üst kısımda paylaşılmış. bir üç dizel Egea iki bin yirmi model yetmiş altı bin kilometrede beş yüz seksen dokuz bin beş yüz T L. Sağ yan boyalı, sol yan boyalı demiş. Evet. İki değişen var demiş. on altı bin hasar kaydı iki bin yirmi bir çıkışı diye not düşmüş. Telefon bilgisini de şöyle tekrardan paylaşayım.
Aynen öyle.
Ford Courier bir beş dizel iki bin on dokuz model. Araç otomobil ruhsatlı arkadaşlar. Üzerine not düşülmüş. Otomobil ruhsatlı. altı vites diye. Şöyle iç kısmına bakalım. Aracın iç kısmı bu şekilde. Şöyle arka tarafını da sizlerle paylaşmış olayım.
Fazıl'ınkinin aynısı da.
Telefon bilgisi paylaşılmış. iki bin on dokuz model yüz bir bin kilometrede altı yüz kırk dokuz bin beş yüz T L, beş parça boya on dört bin beş yüz T L hasar kaydı. Otomobil ruhsatlı diye not düşülmüş. Şöyle de ekspertiz bilgisi ön kısımda paylaşılmış. doksan dokuz model Land Rover Freelander. Şöyle arabayı sağından solundan sizlere göstereyim arkadaşlar. İç kısmına bakalım. Evet, aracın iç kısmı bu şekilde. Şöyle de göstereyim. Fiyat bilgilerine bakalım. doksan dokuz model bir sekiz benzin L P G Freelander üç yüz yirmi sekiz bin kilometrede üç yüz kırk bin T L satış fiyatı var. Telefon bilgisi alt kısımda paylaşılmış.
iki bin on iki model Fiat Linea. Şöyle aracı dıştan ben size göstereyim arkadaşlar. bir üç Multijet dizel. Arka tarafından da görüntüsünü alalım şöyle. İç kısmına bakalım. Aracın arka yolcu tarafı bu şekilde. Evet, sürücü kısmı da bu şekilde. İçi gayet düzgün duruyor aracın yaşına göre. Şöyle de ön tarafını çekmiş olayım. Evet. Bagajına da bakalım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet. Aracın bagaj kısmı da bu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi gayet büyük. Fiyat bilgilerine bakalım. Motor kısmını mı aç abi? Motor kısmına da bakalım. Şöyle motorunu da sizlere gösterelim arkadaşlar. Şöyle komple ben size ön kısmını göstermeye çalışayım. Umarım detaylı şekilde görebiliyorsunuzdur. Evet, motor kısmı da bu şekilde. Fiyat bilgisine bakalım. Değişensiz demiş. Fiat Linea bir üç Multijet iki bin on iki model. Aktif Plus paket orijinal iki yüz elli beş bin kilometre dört yüz on sekiz bin T L satış fiyatı var. Temiz bakımlı, telefon bilgisi paylaşılmış. Hacı abi kaç parça boya var demiştin?
beş parça boya var.
beş parça boya var. Hasar kaydı ne var bunda?
Hatta iki bin T L.
iki bin T L hasar kaydı var. doksan sekiz model Broadway T R'de tek diye not düşürmüş. Şu anda görüyorum sol tarafa doğru. yirmi bir bin kilometrede diyor. Şöyle aracı göstereyim ben sizlere yan tarafından doğru. Arka tarafını da hatta göstereyim. Çok müsait değil ama. Şöyle bagaj kısmına bakalım. Evet, bagaj kısmı bu şekilde. İç kısmından görüntüsünü alalım şöyle. Evet, ön tarafı da bu şekilde. Abimiz aracın bütün kitapçıklarını koymuş. Şimdi ön taraftan göstereceğim ben sizlere. Bu tarafını da böyle çekmiş olayım.
Evet, araç ilk alındığından itibaren olan bütün e, kitapçıklar, makbuzlar, belgeler paylaşılmış. Renault bir dört R N I doksan sekiz model yirmi bir bin kilometrede üç yüz kırk beş bin T L satış fiyatı var. T R'de tek diye not düşürmüş. Telefon bilgisi de paylaşılmış aracın.
Burada bak, burada kartal var.
iki bin on iki model Peugeot iki yüz altı Plus. Şöyle göstereyim.
Ya ağlamasın ben
Şöyle arka tarafını da göstereyim. Arka kısmında bu şekilde arkadaşlar. İçinden görüntüsünü alalım. Evet, iç kısmı da bu şekilde aracın. Fiyat bilgisine bakalım arkadaşlar. Peugeot iki yüz altı Plus iki bin on iki Urban yüz yetmiş bin kilometrede dört yüz yirmi sekiz bin T L satış fiyatı var. Telefon bilgisi paylaşılmış. Clio Hatchback.
Bir tane şey var.
Şöyle göstereyim. iki bin on bir model araç.
Kadının arabası. Bunun hem araba dün çekti. Yemin ederim bir araba yedi bunun. Yedi parçası var. Yedi parçada komple macun var.
Şöyle iç kısmına bakalım aracın.
Allah Allah.
Aracın iç kısmı bu şekilde arkadaşlar. Arka tarafını da böyle paylaşmış olayım sizlerle.
Ben de verdim.
iki bin on bir model ekstra paket yüz seksen altı bin kilometrede dizel dört yüz elli beş bin T L full bakımlıdır. Telefon bilgisi alt kısımda paylaşılmış. Şöyle de çelik cam sis farı, yağ bakımı yeni diye not düşülmüş bilgilerine. iki bin on bir model Hyundai Era. Şöyle aracı bu tarafından da sizlere göstereyim arkadaşlar. İç kısmına bakalım. Otomatik vites. Kapıları kilitli aracın. Fiyat bilgisine bakalım. Evet, iki bin on bir bir beş dizel iki yüz bin kilometrede beş yüz altmış beş bin T L. Telefon bilgisi paylaşılmış. iki bin altı bir beş dizel Clio, şöyle göstereyim ben aracı. iki yüz bin kilometrede. İç kısmına da bakalım. Aracın iç kısmı da bu şekilde arkadaşlar. Şöyle göstermiş olayım.
YouTuber mı? YouTuber.
iki yüz bin kilometrede üç yüz elli beş bin yedi yüz elli T L. Sıfır muayene, telefon bilgisi paylaşılmış.
seksen sekiz model Mercedes üç nokta sıfır dizel otomatik. Şöyle göstereyim aracı arkadaşlar. Evet. Arka yolcu kısmı, ön şoför kısmı da bu şekilde sizlerle paylaşmış olayım. Hatta şöyle şoför kapısından doğru iç kısmını da göstereyim. Fiyat bilgisine bakalım şöyle. üç nokta sıfır seksen sekiz model dizel otomatik üç yüz doksan üç bin kilometrede beş yüz elli bin T L satış fiyatı var. Telefon bilgisi paylaşılmış.